Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda kendi ön torpido kliması olup arka tarafı soğutamayan transfer ve servis araçlarına yaptığımız ilave evaporatör montajının tanıtımını yapacağız. Bu tarz araçlarda resimlerde gördüğünüz üzere kendi fabrikasyon orijinal ön torpido klimaları mevcut. Bu da bizim aracın sistemine uygun olarak seçim yapıp arka tarafa montajını yaptığımız ilave evaporatör sistemi. Bu seçimi yaparken aracın klima kompresörünün gücünü, kendi orijinal valfinin tonajını dikkate alarak evaporatör seçimi yapıyoruz. İlave evaporatör olarak kullandığımız birçok modelimiz mevcut. Bu uygulamayı halihazırda piyasada taşımacılık işi yapan transfer araçlarına da yapıyoruz. Henüz iç dizaynı yapılmamış panel van araçlara da uygulayabiliyoruz. Bu uygulamada cihazın doğru çalışması ve orijinal klimaya zarar vermemesi için en önemli nokta arkadan gelen klima gaz hortumlarının en doğru noktada orijinal klimaya entegre edilmesi. Şimdi videoda izleyeceğiniz araç en son yaptığımız ilave evaporatör montajı.
Araç Transporter T5, ön tarafta kliması var. Kendi orijinal kliması. Torpido klimasını arkaya yeterli olmadığı için yolcu taşımacılığında kullanılınca arka tarafta sıkıntı oluyor. Ön klima arkaya yetişmiyor malum. Biz de ön klimasına bağlantı yaparak arka tarafa bu şekilde ince şık bir evaporatör yerleştiriyoruz. Araç çift klimalı olmuş oluyor. Hem önden hem arkadan soğutabiliyor. Cihazımız bu. Görüntü olarak da sorunsuz. Gayet ince. İçerideki insanları rahatsız etmeyecek şekilde görüntü olarak da oturmuş durumda. Klimayı açtığınızda aracın kendi klima kontrol panelinden kontrol yapılıyor. Klimayı açıyorsunuz. Bizim taktığımız sadece arka taraf için bir tane düğme. Onu da açtığınız zaman arka tarafta soğutma yapmaya başlıyor.
Şimdi de iç dizaynı yapılmamış VIP araçları araç panel vanken taktığımız evaporatörü görüyorsunuz. Bu da aynı şekilde ön torpido klimasına entegre edilmiş ilave evaporatör. Nadir de olsa bazen tavanı özel yapılmış araçlarda tavanda montaj için uygunluk olmayınca bu şekilde koltuk altına da yerleştirebiliyoruz evaporatörü.
Transfer ve yolcu taşımacılığı dışında bazen özel amaçlı olarak kullanılan araçlara da önden kliması olduğu için arka tarafa bu şekilde ilave evaporatör taktığımız oluyor. Bazen büro olarak kullanılan bir araca, bazen kanal görüntüleme araçlarına, bazen de bir karavanın arka tarafını soğutmak için aynı uygulamayı kullanıyoruz. Evet arkadaşlar, videoyu daha çok uzatmamak için birkaç tane resim seçtim. En azından fikir edinilebilsin diye her türlü amaca ve araca uygun şekilde orijinal klimaya ilave bir evaporatör takılarak da sistemin doğru bir şekilde çalıştığını göstermekte.